Şimdi şöyle bir durum var. Bizim çatımız evimize tam uyumlu ama ön tarafa baktığımız zaman bu çatının buraya kadar dik ve düzgün gelmesi lazım. Fakat öyle gelmiyor. Bunu şöyle yapabiliriz. Şunu alacağız. Buradan vertex yapacağız. Şu vertex'i seçelim. Tıklayalım şuraya. Şimdi S C yapacağız. Geldim tekrar. Yine geldim. Yine vertex dedim. Şuradaki vertex'i seçtim. Tıkladım. Şuraya getirdim. Tamam. Pekala. Şunu da aldık arkadaşlar. Şu left görünüme geçtik. Bak. Şunu da geçtik. Vertex seçmiştik. Aldık şöyle şuraya doğru. Dik bir çatı sistemi bu çünkü. Dik bir şekilde şuraya getirdik. Tabi bunun saçak payının üstünde olmaz çatı. Olur mu? Olmaz. Yani saçağın üstünde şu şöyle bir de böyle çıkmaz. Bunu şu saçağını, bak bunun şu saçağını alacağım ve biraz daha yükselteceğim. Yukarıya doğru bir kibar bir şey yapacağız. Şunu evet. Şunu bir izole edelim. Sağ tıkladık. Şimdi şu bir kopya daha üstüne alalım. Bak şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Copy diyeceğim. Bir tane de kendisinin üstüne bir tane de kendisinden koyacağım. Tabii bunu tam üst üste getirmek için şunu buradan tıklayayım. Evet, böyle bir yere gelsin. Evet. Bunu üsttekini biraz kısaltacağım. Üsttekini biraz press pull'la kibar bir şekilde. Heh. Tamam, güzel. Şimdi güzel. Şimdi bundan bir tane daha kopya yapmayı düşünüyorum. Tutalım şuraya. Bir tane daha hatta olabilir. End obje izolasyon diyelim. Bir tanesi fazla olabilir. Şunu bir silelim bakalım. Böyle de fena değil. Şimdi şunu bir şöyle bir press pull yapalım. Evet, şunu da bir press pull yapalım. Evet. Şimdi şuradan da bir press pull yapacağım.
Şuradan da bir press pull yapacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar, bunu bir de show olsun madem öyle. Şu ikisini mesela üstteki ikisini seçelim. Şöyle şuraya, şuraya biraz çekelim. Mesela şu kadar getirelim. Sonra gelelim. Şunu bir şu kadar falan bir getirelim. İstediğim görüntü. Şöyle şunu bir daha seçip çok az bir şey daha çıkartacağım. Evet. Süper. Şuradan biraz press pull yapalım. Şu kısmı sadece. Evet. Şimdi şu fazlalık kısmı da biraz geriye ittik mi? Şu kısmı press pull ile. Bakın şimdi işin kibar bir kaydedelim. Şunu ve şu duvarı, şunu bir almak istiyorum. Bunlar bir izole obje yapmak istiyorum. Evet. Şu üç noktayı vertexlerden tutup tekrar geri itmem lazım. Ki çatımız karışmasın. Dikkat edin, bakın hala şurada izi var. Dik bir şekilde gitmiyorsak endişelenmeniz lazım. Evet. Güzel. Şimdi bunu tekrar bir end obje izolasyon diyelim. O bizi biraz uğraştırdı ama çözüm yapmış oluyoruz. Yani bir şeyleri çözümlemiş oluyoruz. Şimdi direkt şöyle şuradan uzatalım. Press pull yapalım şöyle. Şuraya kadar falan gelsin. Evet arkadaşlar. Hatta şunları birazcık geriye doğru getirebiliriz. Şu fazlalıkları şöyle geriye doğru getirelim. Bakalım böyle nasıl duruyor. Güzel. Şunu da biraz uzatalım. Tamamdır.
Evet, bu daha iyi oldu. Çalışmamız ilerledikçe ağırlaşıyor. Normaldir. Şundan bir kopya alalım. Diyelim. Bunu da buraya yerleştirdik. Kaydedelim bunu.